Şimdi son açıklama bugün e, B T K Başkanı'ndan standart paket diye bir şey var. En geniş paket bu ve bu şimdiki durum neyse öyle olmaya devam edecek. Yani bu kısıtlanmayacak diyor. O zaman biz şimdiki duruma sevineceğiz ve ne güzel eşeğimizi kaybettik bulduk mu diyeceğiz. Ya da öyle mi olacak gerçekten?
Şimdiki durumdan farklı. Şimdiki durumdan farklı bir durumla karşı karşıyayız. Şimdiki durumda servis sağlayıcılar üzerinden biz internete çıkarken hiçbir kısıtlamayla çıkmıyoruz. Sadece e, mahkeme ve tip kararı ile engellenmiş sitelere giremiyoruz. Fakat bir filtreleme sistemi yok. Yani e, fakat yirmi iki Ağustos'tan sonraki sistemde bütün kullanıcılar, bütün aboneler bu dört paketten bir tanesinin içinden, yani filtreleme sisteminin içine girmeye zorunluyuz. Ondan sonra dört farklı yoldan, kanaldan e, internete bağlanmamız söz konusu olacak. Ve kullanıcı isimleri ve şifrelerle bunun takibi de mümkün olacak. Ondan sonra şimdiki sistemde, mevcut sistemde servis sağlayıcılar hangi sitelere erişim engellendiğini bilirken, çünkü kararın kendilerine gelmesi lazım erişim engellemeyi yapmalarını, bu yeni sistemde kararlar B T K tarafından e, virüs update'i, güncellemesi yapar gibi, yazı, virüs yazılımı gibi günde, güncele, e, güc-, güncellenecek. O bakımdan çok farklı bir sistemle karşılaşıyoruz ve internet filtrelemesi standartlaştırılmaya çalışılıyor bu yönde. Ben buna versiyon bir diyorum bir yazılım olarak. Bu ileri tarihlerde daha fazla geniş, genişleyip gelişecek ve daha kötüleşecektir. Şu anda bu sadece bir altyapı çalışması. Bunun e, daha kötü olacağını da düşünüyorum. O bakımdan zaten Bianet bu kararın ve uygulamanın iptali için Danıştay nezdinde on dokuz Nisan tarihinde bir dava açtı. Yani yirmi iki Şubat'tan beri bu takip ediliyordu, incelendi, analizi yapıldı. Ben de bununla ilgili görüş verdim. Bir dava açıldı ve iptali isteniyor. Ve büyük bir ihtimalle de e, iptal edilmesi söz konusu ve oradaki açılmış olan dava çok önemli.